Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Fortnite ile karşınızdayım. Bugün kreatif derslerinin ilk bölümüyle karşınızdayım yeniden. Ee, hadi başlayalım. Adamımıza ilk geldiğimizde böyle bir yerle karşılanıyoruz. Ee, şimdi kreatifin ilk temel şeyi kanallardır. Kanallar nedir? Kanallar e, bir bilgiyi, yani kanallar aslında şöyle bir şeydir. Bir kanalda bilgi vardır veya yoktur. Yani öyle diyebilirim size. Yani en iyi açıklaması bu. Şimdi bu bir tetikleyici ve bir de kapı koyalım. Size iki şey göstereyim. Şimdi bir kapı alayım şuradan. Ee, hemen bir kapı bulayım. Burada var mı kapı? Burada yok kapı. Ben burayı hazırlayıp geleceğim. Evet, geri geldim. Şimdi size burada yaptığım şeyi açıklayayım. Şimdi burada bir kapımız var. Otomatik açılan bir kapı. Burada bir kilidimiz var. Bu e, kapıyı kilitlememizi yarıyor. Şimdi her şeyi açıklayayım. Kapının başlangıç pozisyonu e, oyun başladığında kapımız açık mı duracak, kapalı mı duracak bunu belirliyor. Ben kapalıyı seçtim ki kapım e, kapalı olacak. Oyunlarda görünür bu cihazın oyunda görünüp görünmeyeceğini belirliyor. Rengimiz cihazın üzerindeki rengi belirliyor. Yani şöyle gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Kırmızı turuncuyu seçtiğim için. E, kilitli başlangıç. Kilit şöyle. E, mesela bu kapı kilitli e, kapalı başlayacak diye ayarladık ya ve kilitli. E, bu otomatik açılan bir kapı. Böyle yaklaştığımızda kapı açılmayacaktır. E, tabii şu anda oyunu başlattığım için, başlatmadığım için açılıyor. Ve bu şey kapılarda da çalışacaktır. E, elle açmalı kapılar, yani normal öndeki kapılarda da e, bu şekilde çalışacaktır. Ve şimdi şuradan alınca kilidini aç. Bu e, kanal mesela bu mesela birinci kanaldan geldiğinde buranın kilidi açılıyor ve kapı açılmıyor ama sen direkt yanına gidince normal kendini açabiliyorsun. Buradan alınca kitle, e, kapıyı kilitliyor. Öncekinin tam tersi. Buradan alınca aç. Bu kanaldan bilgi alınca e, kapı açılacak. Ben bunu birinci kanal yaptım. Yani birinci kanaldan bilgi aldığında bu kapımız açılacak bizim. Şurada alındığında kapat. Bu da bunun tam tersi. Belirli bir kanaldan bir sinyal alınca e, kapıyı kapatıyor. Şimdi burada bir tetikleyicimiz var. Tetikleyici her şeyi yapabilen bir cihaz. E, kanalları yönetir. Şimdi etkinleştiren takım. Bu tetikleyici hangi takımın etkinleştirebileceğini söylüyor. Hangi takımın tetikleyebileceğini belirliyor. Bu hangi sınıfın tetikleyebileceğini belirliyor.
Bu oyuncu tarafından tetiklenip tetiklenmeyeceğini belirliyor. Bu hasarla tetik-, tetiklenmeyeceğini belirliyor. Bu eşyalarla tetik-, tetiklenmeyeceğini belirliyor. Araçlarla, sıralayıcılarla böyle gidiyor. Şimdi oyun aşamasını etkinleştir. Bu, ee, bu şeyin, e, tetikleyicinin ne zaman tetikleneceğini belirliyor. Yani herhangi bir belirli bir zamanda tetiklensin diyor. Mesela maç geri sayımı yaptığımızda maç geri sayımı olurken bu tetikleyici bir kere tetiklenir. Oyun başlangıcı dediğimizde oyun başladığında bu bir kere tetiklenir. Kaç kere tetiklenebilir? Ee, bu cihazın kaç kere tetiklenebileceğini belirliyor. Mesela bir yaparsak bu bir kere tetiklenir ve bir daha asla tetiklenmeyecek bir duruma gelir. Her iki tetiklemede aktar. Bu iki kere bir kere tetiklendikten sonra şey yapmıyor. Hemen sinyali göndermiyor. Ama ikinci kez tetikledik, tetiklendikten sonra sinyali göndermesini sağlıyor. Öyle ayarladık çünkü. Ee, gecikmemiz e, mesela bir saniye olunca bu bir tetikledik ya. Bir saniye sonra gönderiyor sinyali. Böyle e, yirmi dakika kadar uzayabiliyor. Tetikledikten yirmi dakika sonra gönderebiliyor. Gecikmeyi sıfırla. Şimdi mesela yirmi dakikalık bir tetiklememiz var ama bunun anında hemen yeniden e, sıfırlanmasını istiyoruz bu şey gecikmenin. Yine e, pardon, bu başka bir şey. Bu şey. E, tetikledik ya, sonra yeniden tetiklenebilmesi için geçen e, süreyi belirliyor. Tetikleme sesi, bu tetiklenince bir ses çıkaracak mı bu cihaz onu söylüyor. Görsel efektle tetikle, e, tetiklendiğinde bir görsel efekt yapacak mı onu söylüyor. Oyunda görünür. Oyunu başlattığımızda bu cihaz görünmez mi olacak, görünür mü olacak onu belirliyor. Görünmezken hasar al. Bu görünmezken e, hasar alabilir mi onu belirliyor. Bunu açalım. Oyun başlangıcında etkin. Bu da cihazın oyun başında çalışıp çalışmayacağını belirliyor. Şurada alındığında etkinleştir. Şimdi oyun başlangıcında devre dışıysa bu, e, bir kanaldan sinyal aldığında bu cihaz etkinleşir. Şurada alındığında devre dışı bırak. Etkinse yine aynı kanaldan hasar, e, sinyal aldığında kapanır. Şurada alınca süreleri sıfırla. E, şu gecikmeli gecikme sıfırda sıfırlıyor bu. Şurada alındığında tetikle, biz kanaldan sinyal aldığında bu şey tetiklenir. Şu tetiklendiğinde şuradan aktar. Tetiklendiğinde de aktaracağı kanal bu. Kanal bir. Yani olacak olay, olay şu. Ben bunu tetiklediğimde bu kapının kilit cihaz, bu tetikleyicinin kilit cihazına bir sinyal göndermesi gerekiyor ve e, kilit cihazında bu kapıyı açması gerekiyor. Şimdi burada bir e, oyuncu doğma karesi, bunu sonra anlatacağım. Oyunu başlatalım ve görelim olacak mı? Şimdi gördüğünüz gibi kapı kilitli, hiçbir şekilde açılmıyor. Tabii kırabiliyorum şu anda, ayarı değiştirmedim. Gördüğünüz gibi F'e basıyorum, açılmıyor. Ama ben bunu tetikleyiciyi tetiklediğim anda gördüğünüz gibi kapım açıldı ve geçebiliyorum.
お前はもう
Evet, bu videoluk bu kadardı. Hepinize iyi seyirler ve görüşürüz.
死んでいる。